Merhabalar Hızır Bey.
Teşekkür ederim.
Finans Gayrimenkul'e nasıl tanıştınız acaba?
Tamamen duygusal. Tamamen duygusal. Hiçbir tanıdık vasıtasıyla tamamen geçerken internet üzerinden satışı gördük dairenin. Tamamen duygusal geldik. Finans gayrimenkulün ait olduğunu, burada buradan satıldığını öğrendim. Bu arada da yeğenimin burada çalıştığını öğrendim. Ama tamamen hiç bilmeden yani bilmiyordum yani yeğenim. Tamamen geçerken yeğenime daire bakarken geldik buraya, tanıştık. Çok hoşumuza gitti insanların aile ortamı olduğundan dolayı. Hep eşler çalışıyor çünkü. Çünkü güvenilmiyor. Yani bu zamanda güvenilmiyor. Gerçekten güvenilmiyor. Ama geldim, çok hoşuma gitti. Hiç tereddütsüz nasip oldu. Dairede almak nasip oldu. Şu anda tapumuzu da aldık. Hiçbir sorun kalmadan. Herkese, buradaki çalışanlara ayrı ayrı teşekkür ederim. Gurur verici, onur verici çünkü aile ortamı güven verici önemli olan. Bize finanstan çok teşekkür ederim hepsine ayrı çalışanlara. Herkese de tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.